Evet dostlar, bugün 1 Temmuz günündeyiz. Sıcak bir Temmuz günü ve Van'dayız. Van'da 10 yıl önceki bir dostum var.
Gevaş İnkö.
10 yıl önce tanışmıştık. Van'a gelmiştik. Bu ağaçları fidan olarak getirmiştim o zaman. Yani bunlar da bizim yavrular yine. Bizim bebekler kocaman adam olmuşlar. Hamdi abi değerli bir dostumuz. Bu bölgenin önder insanlarından. Şimdi Hamdi abimizi tanıyalım isterseniz. Hamdi abi, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hamdi Deniz. 1973'ten Adana'ya gittim. 10 yıl önce ceviz aldım Ahmet abiden. Bu cevizi ektim. Cevizden çok memnunum. Verimi de güzel, tadı da güzel.
Burası neresiydi Hamdi abi?
Bura Van Gevaş İnköy'ü.
İnköy.
Çok da bir soğukluğu var. Dağda gelen, Akul yaylasından gelen bir soğukluk çok da vuruyor bu ceviz sırasına, çok soğuk oluyor. Buna rağmen çok da memnun, çok da güzel.
Peki cevizlerinizi burada hiç soğuk vurdu mu?
Hiç soğuk kuruduğunu ben görmedim. Kuruduğunu hiç görmedim.
Soğuk vurmadı değil mi?
Hiç bir tane kurumadı soğuktan dolayı.
Şimdi dostlar, bu da buraya yerli ceviz çeşitleri genellikle vermiştik. Bunların içerisinde bir iki tane de Çhandler vermiştim. İşte Kaman'dır, Maraş'tır, Şebin'dir, o cevizlerden bahçe kurduk buraya. Ama tuttuk bunun içerisine bir de şey verdik. Çhandler verdik ve ben Çhandler'ları kurudu zannediyordum işin doğrusu. Buraya geldiğimde bu ağacı görünce şaşırdım. Yani Çhandler 1750-1780 rakım burası. Fakat kısmen mikro klima bir bölge. O yüzden zannediyorum cevizimiz güzel olmuş. Tabii Hamdi abi gibi güzel insanların bahçeleri böyle güzel olacak. Buraya geldiğimiz zaman bize gerçekten Van'ın misafirperverliğini gösteriyorlar sağ olsunlar. Çatlayana kadar zorla yedirip içiriyorlar. Onun dışında memnunuz. Yani çok fazla yemek yedirmeseler daha iyi olacak tabii.
Allah razı olsun.
Bu misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz kendilerine.
Ben teşekkür ederim abi.
Şimdi şöyle bir bahçeyi dolaşalım isterseniz. Bazı yorumlar yapalım. Bakın bu ağaçlarda doğru dürüst budama yok. Şimdi Hamdi abi başlangıçta buraya öyle dese de çok gelemedi. Orada kısmen müteahhitlik işleri yapıyor. Oraya çok gelemedi ilk zamanlar ama şimdi artık yazları geliyor buraya, bakıyor. Şöyle baktığımız zaman ağaçlarda budama hiç yapılmamış. Ağaçlar doğaçlama gitmiş kendiliğinden, salkım saçak büyümüş ama hepsinde meyve var. O dönemde yerli ağaçları 10'a 10 gibi diktiğimiz için araları boş kalmasın diye ayva dikmiştik. Ve bu arada da ayvadan da ciddi mahsul alıyor ve onu da satıyor. Yani şu anda memnun buradaki bahçeden Hamdi abi ve yeni fidanlar dikmeye çalışıyor. Yeni bahçeler, yan taraflardaki bahçeleri de kendisi dikiyor. Aynı zamanda komşuları da ceviz dikiyor. Ve zannediyorum artık buranın tamamını yerli çeşitlerden çok Çhandler yapacağız. Çünkü verim açısından daha güçlü olacak ve ben yani bu rakımda Van'da 1750 rakım ki Van Gölü'nün kıyısı. Bilmiyorum, şöyle uzakta gölü görebiliyorsunuz değil mi? Şu gördüğünüz mavilik tamamen göl. Yani göle 150 metre, 200 metre yukarıdayız. Yani yanındayız ve göle sıfır. Ve şu dağları görüyorsunuz. Bu dağlardan gelen soğuklar burada. Ama don çukuru yok. Önü açık. Fakat kuzeyi ve batısı kapalı. Mikroklima bir bölge burası. Ben özellikle şeyi sordum. Sonbaharda domatesleri, biberleri, sebzeleri ne zamana kadar hasat edebiliyorsunuz? Ne zaman don vuruyor, soğuk vuruyor dedim. Dediler ki Kasım ayının sonlarına kadar burada sorun olmuyor dediler. Şimdi Kasım ayının sonlarına kadar eğer eksiye düşmüyorsa hava, o zaman Çhandler'ın olmaması için hiçbir sebep yok. Şimdi arkadaşlar burada bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu ağaçlar neden yere kapanmış? Bunu doğada gezerken yabani ceviz ağaçlarını çok inceliyorum ben. Doğal olarak ceviz ağacının fıtratı ne, nasıl diye. Şimdi bu bölge bakın şuradan yukarısı, şurada bir set gibi bir bölüm var. Buradan yukarısı daha boş toprak düzenlenmiş, daha yüksek. Burada su çabuk çekiliyor. Su aşağı çabuk çekildiği zaman ağaç susuz kalıyor. Ağaç susuz kaldığı zaman yere kapanır, bu şekilde yere kapanır. Kendi altındaki köklerinin olduğu bölgeyi gölgelemek ve oraya hava girişini azaltmak için, hava sirkülasyonu olup da toprak nemini kaybetmesin, kökler kuruda kalmasın diye bu ceviz ağacı bu şekilde yere kapanır. Ama dere kenarındaysa eğer ceviz ağacınız dere kenarındaysa o zaman da tam tersi, ağaçlar bu sefer yukarı doğru gider. Altını boşaltır ki mantar olmasın diye. Burada mantar riski yok. Ağaç bunu biliyor. Mantar riski yok. Yeterince de su alamıyorsa, yazın kurak bir iklim olursa o zaman yere kapanıyor ki kendi tabanındaki toprağın nemini muhafaza edebilsin diye.
Şimdi bu ağaçlarda Hamdi Bey'de şunu gördük. Besleme doğru dürüst yapmamış. Biraz dibine hayvan gübresi koymuş. Onun dışında fazla bir şey yapmadı. Bu seneden sonra başlayacak. Gerçi bu sene ufaktan bir 3-15'te fenli gübre vermeye ilk kez başladı. Ama ağaçlarda şunu görüyoruz. Fosfor ve azot eksikliklerini dallardan görüyoruz. Yani sulama eksiği var ve fosfor eksiği var. Yeterince kökler gelişemediği için yukarı aksamda sürgünler de gelişememiş. Budama zaten dediğim gibi hiç yapılmamış. Bu sene ne yapacağız mesela bu ağaçta? Tabii ürün kaybı da çok olmasın diye alttan birkaç dal keseceğiz. Bir iki dal da yukarıdan keseceğiz ki yukarıda yeni sürgünler alalım. Bu şekilde inşallah bu bahçeye de bir el atmış olacağız. Çünkü bu bölgenin tek bahçesi, bu köylerin tek bahçesi ve komşular buradan ceviz alındığını görünce aşağı yukarı ufacık 10 dönümlük bir bahçe hiç bakmadığı halde 10-15 bin liralık bir ceviz almış geçen sene Hamdi abi buradan. Bu da tabii bu köyler için ciddi bir rakam. Bu en az 3-4 katına rahatlıkla 1-2 sene içerisinde çıkabilecek. Bu sene bile belli bir miktar fazla olacak. Hele hele o deminki gösterdiğim Çhandler gibi bahçe kurulursa o zaman zaten çok daha fazla verimler alma şansımız olacak inşallah. Bu da bölge için ciddi bir kaynak olacak. Evet dostlar, bir gün Edirne, bir gün Van. Ben bu işi seviyorum gerçekten. Yani bu misafirperverlikleri, bu güzel insanlarla tanışmak, görüşmek ayrı bir güzellik. Ve cevizlerimizin hali. Bu şekilde de olsa ceviz ceviz vermeye devam ediyor arkadaşlar. Ve çiftçilerimiz memnun, mutlu. Ben de mutluyum. Ve onu söylüyorum, çok şükür 10 sene önce, 15 sene önce ceviz verdiğim insanlarla dost olmuşum. Evinde misafir etmekten zevk alıyorlar. Ben de mutlu oluyorum. Dedim ya, biz bir aileyiz ve hep de böyle kalacağız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şeyi görüyoruz, denizi görüyoruz. Burada Van Gölü'ne deniz diyorlar. Şöyle bir yere çıkayım. Manzarayı görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir koy ve koyun kıyısında Hamdi Bey'in evi ve bir taraf dağ, bir taraf ceviz bahçesi ve orada evi. Evet dostlar, Van'dan hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.